Yani bilmem. Sen bana genelde pek bir şey anlatmadığın için. Yani geçmişinle alakalı. Tamam. Hadi sor neyi merak ediyorsan. Neyi merak ediyorsan. Eyvah. En kazık soruları hazırladın değil mi? bugün geçmişi de geleceği de bir kenara bırakalım. Bu anın keyfini çıkaralım olur mu? de durum. Gelen giden yok. Ramşı aradı. İçeride bir hareketlilik var diyor. Belli ki teslimatı bekliyorlar. Hata yapma şansımız yok. Adem'i almadan dönmeyeceğiz. Alo Ferit. Araçlar göründü. Önde siyah binek bir araç. Hemen arkasında da bir kamyonet var. Size doğru geliyorlar. Tamam eyvallah. Geliyorlar. Hadi yerlerimize geçelim. Hadi. Hadi. Hayırdır birader? Usta araba kaldı ya öyle. Bir el atın şunu çekelim şuradan. Uğraşamayız. Git yardım çağır. Ben sizle uğraşacağım ama. Ne diyorsun lan? Bırak kaç ya bırak! Akıllı olun lan! Akıllı olur lan! Lafımızı atmayacağım. Uslu duracaksın, tıpış tıpış içeri gireceğiz beraber, tamam mı? Kimsin lan sen değil mi? Durmadı. Hadi. I don't know.

Senin ne işin var lan burada? Ben Adem almaya geldim. Aslında sizin ne işiniz var? İhtiyar mı gönder seni? İhtiyar gönder tabii. Kim gönderecek? Ara Safir'i sor. Her ha, neyse Hasan abi Ferit hadi adam kaçıyor hadi. Ferit dağılın. Hasan abi. Niko, gel böyle. borcum yok haberin olsun. Ya umurumda değil gevezelik etme. Sen şu taraftan dolan hadi. Adem Zeyrek. Nereye ya? Benden kaçış yok öyle. Evet. Buyurun Adem Zeyrek. Siz lan siz? Ne istiyorsunuz? Kim gönderdi Burada soruları sen değil, ben soracağım. Sen de cevaplayacaksın. Alaban nerede? Yanlış adama çattınız beyler. Bir karşılığı olur. Alaban adamı affetmez. Son kez soracağım. Balaban kim? Bunu nerede bulurum? Hadi dayı cevap ver. Şurada ol da. Tam adını bilmiyorum. Balaban diyorlar işte. Bu bütün yasadışı dışı bahislerin başı o. Sahipsizler diye de bir çetesi var. Sahipsizler mi? Güzel isim. Nerededir bu? Şahsı, kendisi, çetesi. Neredeler? Bilmiyorum. Kimse de bilmez. Sabit bir yer yok. Devamlı dolaşır. Ne demek dolaşıyor? Biri yurdu yok mu bu adam? Seyyah mı bu? Yok. Bulamazsınız. Tamam, kabul. Kabul. Her yere gitmiyor herhalde. Sen onların yerini söyle bize. Nerede takılıyorlar, hangi mekanda? Aslında bir mekan var. Yolunda bir atölye. Adamları sık sık oraya gider. Ne? Adresi ne? yolunda bir atölye. Ne bu? Sarı çizmeli Mehmet A. Yok tamam gerek yok. Sen bizi götüreceksin zaten. Tamam söylesin adresi. Gerek yok dedim. Ferit alın bunu. Tamam tamam ben alırım. Sen Emine seni ihtiyar göndermedi. Adamı bizden almaya geldin çünkü balabanı senden önce bulacağız diye çok korkuyorsun. Ne korkacağım ya? Ben tanımam etmem balabanı. Tamam. Bulun bakalım balabanı. Ne diyecek size? Buyurun. United. Good night. Good night. I'm feeling